PENÇE KİLİT operasyonunda dün bölücü terör örgütü mensuplarıyla girilen çatışmada yirmi sekiz yaşındaki piyade uzman çavuş Ramazan Gök şehit oldu. Şehidin Tokat iline bağlı Erbaa ilçesi Tosunlar köyünde yaşayan ailesine şehadet haberi Erbaa Kaymakamı İsmail Altan Demirayak'la askeri yetkililer tarafından verildi. Şehidin cenazesi Hakkari'de düzenlenen törenin ardından hava yoluyla Tokat'a gönderildi. Şehidin cenazesini Tokat Havalimanı'nda anne Zarife Gök, baba Zülfü Gök, şehidin kardeşleriyle Tokat Valisi Numan Hatipoğlu, Tokat Garnizon ve kırk sekizinci Piyade Alay Komutanı Piyade Albay Ayhan Ocak, Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, Tokat Cumhuriyet Başsavcısı Fatih Çoban, İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Bahri Bostancı ve protokol mensupları karşıladı. Şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu merasim mangası tarafından omuzlarda taşınarak cenaze aracına konuldu.
Ramazan, nikahımıza sayılı günler kaldı bizim.
Cenaze konvoy eşliğinde Erbaa ilçesine götürüldü. Şehit Gök'ün yirmi üç Temmuz'da izne ayrılarak nişanlısı Kübra Özyurt'la Ağustos ayının başında evlenmeye hazırlandığı öğrenildi. Şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu merasim mangası tarafından omuzlarda cenaze namazının kılınacağı merkez camiine getirildi. Şehidin annesi Zarife Gök, babası Zülfü Gök, şehidin kardeşleriyle nişanlısı Kübra Özyurt, musalla taşına konulan şehidin tabutuna sarıldı.
Girişi boş bırakalım. Hem orta katlar, yukarı katlarda yer var.
Şehidin cenazesi öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Tosunlar köyünde toprağa verildi.
Cenaze namazı kıldıktan sonra yine Erbaa'da.